Neyse a ye a ye.
O zaman Mertcan Bahar diyoruz.
Aydın yaylaları, Aydın yaylaları, Trabzon.
Ben video çekiyorum.
E ama sen şarkı söylemiyorsun.
Sen şarkıları eleştiriyorsun ama.
Ben video çekiyorum. Herkes kendi bildiği işi yapsın.
Ama sen şarkı söylemiyorsun. <laughs> Spam atıyor hani. Bir şarkı keyfimiz var.
Anasını siktiler.
Uy, vay iyi misin le? Le? Peki bak o kamerayla da çekemezsen Konya'ya dönüyorsun 250
Aa yeni kamera mı almış Mertcan Bahar?
bin lira ver.
Nasıl verdin abi o kadar para?
O bağış.
Allah Allah.
Ben okulda bunun dersini alıyorum. Buradan şeyleri var.
Seni bile dersi alan o okulu.
Amına koyayım.
Narkotik köpeği mi parçaladı burayı? Ne ala ne aradınız da orayı parça... Ama sen gülmüyorsun.
Herkes kendi bildiği işi yapsın.
Son video çok kaliteye laf etmişler. O da bende var.
Kalitelisi de bende var.
Ben maymun çiçeği mi oldum bu sivilceler ne kanka? Hamza bak şımarma.
Kanka atma beni.
Atma beni. Gibi. Zaten geçen maçtan sinirliyim. Abi diyor ilk
Video dildo var. Allah Allah ya. Biz hiç açmayız öyle şeyleri. Daha geçen yayın Rami dildo alıp elinde test ediyor adam amına koyayım. Yani bir şey değişmiyor bizim hayatımızda.
Yarı çok iyiydik lan.
Nasıl oluyor ya dildo?
Kucaktan kucağa geziyor. Yapma boynum kırılır. Lan yapma. 60 bin zaten lense ver.
3 bin de karıya verdik hadi.
Mikrofon 10 bin lira.
5 bin bir dakikada bitti amına.
İbrahim Tilaver niye beni arıyor?
Sardı bizi aga ya.
Bu halde açıyoruz adamın telefonunu ya.
Niye hazırlanıyor?
Ebonivon videodayım.
Bak.
Rain Man mi o? Rain Man gibi. Abi nasıl?
Bu şarkı da aklıma hep Baran
Kral abim eyvallah abim.
Meydan okuyorum sana. Records hazır. Metospor'la milyon dolarına maç yapmaya.
Kim ki?
Ay amına koyayım, biz yapamadık ya.
Ama Metospor ağır taştır, altında kalırsın. Vallahi billahi haberimiz var mıydı beyler?
Hayır.
Ben Kimin çorabımı çıkar.
Korku gibi geldi bana bu hareket.
Ne alaka şimdi?
Şu an aktif Türkiye'nin en komik çocuğu abi. Bu da Kafa abi. Rapçi. İzabel.
Görüşürüz. Ödül koyalım diyor bu adamlarda para var ona güveniyor.
Tam baklava da ya.
Bizde yok. Son parayla kamera aldı.
Bizim maç... Lan bizim maç ne oldu? Biz yine chat'e yalan söyledik amına koyayım. Biz Batuflex marka ile maç yapıyorduk en son.
Batuflex şey işte ondan dönüş bekliyoruz hazır olması için.
Allah Allah.
Adamlar dedi ya abi.
Bak ayarlıyorsunuz ondan sonra ben yalancı oluyorum. Yine chat beni yalancı bildi ya.
Bizlik bir sıkıntı yok ki adam ameliyata girdi biz tam maç yapacakken.
E chat bana diyor yalancı diyor amına koyayım bana chat.
Ama yalancısın.
Bizim formalar ne oldu? O da mı yalan oldu?
Yok onda yalan olmadı. Şafak son şeylerini alıyor.
Şafak bu son ne? Götümü mü alacak Şafak'ı? Yani niye alacaklar Şafak?
Götümü siksin alsın son şeyi alsın o zaman. Rütüşleri alsın o zaman son.
<laughs>
Bu arada kelime malzeme yeni şey eklendi içeri. Rütüş. Böyle kelimenin aralarına sokuyorum böyle okey oluyor yani.
Oha, kitap mı okuyorsun yoksa sen?
Kitap okuyoruz ve yeni okuduğum kitabı da söyleyeyim arkadaşlar. Hugo.
Kavgam.
Yok, ananı sikeyim, bir dakika.
Ha.
Dızcı.
Arkadaşlar bir idam mahkumunun son günü kitabımız.
Aa çok güzel.
Eray bir şey söyleyeceğim. Ben o kitabı senden görüp çok bir yıl önce de almıştım. Daha okumadım.
Ben de okumadım biliyor musun? Yani çok da uzun değil ama okumadım ya. Vallahi billahi. Neyse devam.
Çok güzel kitap.
Abi bugün 15.000 liralık ne var açıyorum le? Daha önce 500 liralık, 1000 liralık ve 2000 liralıklarından açmıştık ve güzel şeyler çıkmıştı.
Hiç para etmez gibi geldi <laughs> buyurun bana.
Ama yine de ilk defa izleyenleriniz varsa olayımız şu: bir kutu var.
Evet.
Başka yok. Bir tane.
Şaka yapma demedim Mogo. Sadece kamera tut.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Sen konuşmayacaksın. Bak benim de şivem bozuldu. Sen diyorum ya.
Abi ya.
İnternette bu tarz gizemli kutu satan siteler
Oğlum bir an bet reklamı zannettim. Aklım gitti ya.
Siz de neler sevdiğinizi, hobilerinizi yazıyorsunuz içine. Onlar da size uygun bir paket oluşturuyorlar verdiğiniz para kadar ve bugün ben 15.000 lira verdim. Bu parayı neye verdiğimi bilmiyorum. Bugün hep beraber açacağız. Siz de bu videoların devamını istiyorsanız like atacaksınız, istemiyorsanız da dislike atacaksınız.
Herkes bende dinleyecek o zaman.
Şu sıralar internetten alışveriş zor biliyorsunuz. Yurt dışına kargo ücreti falan nevaleleri geldi. Biz de çok zor şartlarda getirdik. Keyifli bir video olmasını istiyoruz. Umarım yine moraller bozulmaz, tadımız kaçmaz. O zaman kutu gelsin. Balkona çıkmana gerek yoktu.
Come on.
Şuradan da getirebilir. İlla bak prodüksiyon diye diye zaten anamız. O son maça drone gelmesin dedi.
Dedim lan!
Aman prodüksiyon olsun.
Aman ona hakkım geçmesin.
Oğlum drone Mekke Medine'yi çek.
Vurdun, konuştun, boş bende.
Yeter yüzüme vurma Karaca beğenmeyecek.
Hatırladın mı lan beni? Çok heyecanlıyım, lafı daha da fazla uzatmak istemiyorum. Bıçağımızı da açacağız. Çok merak ediyorum. Buraya kadarmış arkadaşlar.
Hepinizi seviyorum.
Vurma patlayacak. Nereden söyledik bu arada bunu? Deep Web diye bir yer var.
TL Elektronik'ten söyledik.
Buradan.
Son maç yarram gibiydi mi? Bana niye söylüyorsun ya Rasones?
Şarj
Ben ne yaptım ya?
Seni çok fena yaparım çocuk.
Kanka sen dikkat et, sana sekecek kanka.
Çık oradan, çık oradan. Çık. Bacağım duruyor değil mi? Evet. <laughs> Arkadaşlar alkol etkisindeyim, çok göremiyorum. <laughs> Tek tek açalım, sürpriz olsun bize de. Şöyle koy. Kaldır elini bir tane. O telefon kimin?
Özür dilerim, videoyu çok durdurdum. Adamın yayına gelişi var. Senin bu tip ne amına koydum asla asla. Edvam sen benim bir de abonemsin göt veren. Ne sövüyorsun?
Kanka harbi tipini sikeyim ama.
Ya kanka on numara olmuşum ya. Niye böyle yapıyorsunuz ya baba? Ya biraz yenilikçi açık olun ya kanka. Ben belki Lakers takımlı hissediyorum kendimi. Bir de bugün NBA oynayacağız dedi. Ayıptır ya.
Ya bu Space'de de bu açılmıyor ya, yemin ediyorum var ya, al.
Senin kafanı yerim.
Benim abi. Tamam bıçakla.
Ha, bıçaklama ne demek? Ben seni bıçaklıyor muyum? Aç o telefonu. Bekir'in bu arada dün doğum günüydü arkadaşlar. Onun hediyesi de gelecek. Oğlum şarj kablosu çıktı.
Ananın bacını sikeyim.
Ne yapacağım bu notebook'un şarjı?
Bak.
O ne lan?
Aa, kutusu farklı.
Fake attı.
Bu şekilde bir pervane çıktı. Bu sıcak günlerde iş görüyor. Ama oğlum kış geliyor. Ne yapacağız biz bunu? Çalışıyor. Şuradan tutarsan saçı sakalı kaptırma riski var ama serinliyor. Şu bölgem serinliyor.
Ya kanka.
Nasıl?
Buraya bile gelmiyor hava. Yok. Öyle de bir aparatı var, takıyorsun. Kapasak mı biraz kanka? Çocuğun eline ver oynasın, <laughs> öyle bir nevale bence. Ben buna 1 verdim.
Ben de bir veriyorum.
Şakadan dolayı 2 verdim ben.
Bu şaka mıymış? Bence ellerinde kutu yok.
Bence de.
Bu adamlar şaka yapacak adamlar değil. Bu adamlar en son ağladığında.
Altı babayı öldürmüş.
Onu kime vereyim?
Lan yarrağına sürdün al senin olsun. Evet.
Kabul etmiyorum, hayır kabul etmiyorum.
Sen de hediyeni
Ama sen hediye kabul etmiyorsun. Ben bunu kırayım.
Hayır. Hayır ya.
Bence şu dışındaki alan havanın bize ulaşması engel.
Efendim?
Oo, çarpar abi. <laughs> Buraya parmağını sok. 1400 TL.
Ver lan.
Ver.
Ver lan.
1400 ver.
Hemen yeni ürünümüze geçelim. Sizce o kaç paraydı? Dur. Hesabını yapalım ki 15.000'den aşağı mı geldi yukarı mı?
100.
100 mü diyor? Bence o kafadan 200 lira var.
50 lira kanka. Manyak mısın? Ne yap?
La dönüyor.
Geldi.
Şu şekilde bir led yazıyor. Disco işaretleri var. Ne oluyor oğlum?
Ne kadar boş ürünler ya bunlar.
Babu babu. Bunu hamster gibi döndürdükçe elektrik geliyor galiba.
Direkt elektriğe bağlı.
Bizde niye böyle bir şey var? Elektrikçi mi?
İş adamı.
Oğlum patlar matlar. Açıyorum buradan.
Aç.
Oy, dönüyor.
Oğlum şuraları göster.
Net 250 lira.
Net 500.
Ben en az 250.
Siz kanka ölü sikici. Ben 10 üzerinden 9 verdim.
Bak.
İşlevi var abi. Havan oluyor.
10 veriyorum.
Yenisi gelsin. Bu harbi hediye artık peki.
Hediyen artık,
Yani hediye paketi yapmış adamlar. Bu ne?
Dildo.
Ben o bir alanına seks yazdım.
Ama ben istemedim ki.
Belki yine şaka yapmışlar.
Bakalım bizim Rami'nin dildosundan iyi mi lan?
Gibi. Yapmamışlar. Aşırı gerçekçi lan. Ama gel.
Kanka aynı.
Hayır.
Aynı lan.
Aynı değil.
Ya bir gel. Lan lan.
Yok değil abi, bu daha iyi ya.
Abi onun taşağı var.
Hayırlı olsun.
Efendim Rami?
Onunkinin taşağı var, benimkinin yok.
Buna mı alındın Rami?
Hayır, alınmadım ya, söyledim, bilgi
Vay amına
Ne bileyim amına koyayım, bir üzgün söyledin. Tam bu ne sen daşaklı göndersin ya.
Tamam taşaklı gönderiyorum ya.
Vallahi göndersin. Vallahi gönder.
Tamam gönderiyorum şu an.
Ya ne kadar garipsiniz ya vallahi billahi.
Buna bakarak mı konuşacağım? Ben buna 6 veriyorum.
Ben 5 veriyorum.
4.
Herkes benden dışı söyledi ki tek gay ben.
Gay lan bu.
Dalga geçtik falan ama bence en az 600 lirası var.
Dalgayı biz de geçmişler hocam dalgayı.
Dalga <laughs> nasıl sordu?
Bence 300 falan. Çok kaliteli değil.
Anlıyorsun bu işlerden, sen biliyorsun bunu.
Abi.
Övünüyor bir de.
Biliyoruz oğlum.
Onun üstüne çok konuşmaya gerek yok, hemen açalım. Şaka yapıyorsun.
Bir telefon.
Bu eğer gerçekse çok sevinirim.
Eray
Bir telefon.
Oğlum çok güzel.
Oğlum askeriye veriyorlar.
Lan bu Bone'nin asker telefonu harbiden.
Bu telefonu ben askeriyeden biliyorum. Bu
Tam askere gitti.
Bence bunun bak şurada bir yeri var ama.
Bir bırak. Bırak.
Ama var.
Fenerbahçe Fenerbahçe diyordum. Al. Fenerbahçeli telefonun oldu.
Ben ne zaman Fenerbahçe Fenerbahçe dedim ya.
Allah lan.
Orospu harbi kesti ya. Senin de kanın akacak. Ben aslında Q. Bence bu minimum 5000 lirası vardır.
Ya oha.
Bunun Type-C girişi var bu.
O ince.
Oy.
Açıldı.
Oğlum açılıyor kafadan 5000. Şu güzelliğe bakar mısınız arkadaşlar?
Oğlum.
Nostalji bizi
Efendim. Geliyorum arkadaşlar.
bekledi.
Devam videomuzu izleyelim.
Buldu sonunda. Tık.
Kanka.
Vay amına koyayım.
2 saniye oldu şu an. Onu bile gösteriyor. Mikrofon olarak da kullanabiliyorsun. Kayıt cihazı da var. El feneri var.
Aynı yerlere girip duruyorsun kanka.
Çok yer var ya. <laughs> Bir iki ay sonra askere gidiyor. Bir de sarı lacivert lan. Allah.
Helal olsun.
Sofim orada bizi
Ben de askere gidiyorum galiba ya.
John Cena mı geldi?
Bunu 10 üzerinden 10 verdim. Hem bir arkadaşımızın işi çözüldü hem de o günlere dönmedik mi ya? Gayet iyi gidiyoruz. Boş bir şey çıkmadı. Bu ne? Üstünde fiyatı da yazıyor. Bak 19 lira. Ama ne o? Neydi o? Lan 19 inanmıyor mu?
Bence bu o zaman 19 lira.
Anladım tamam.
İç kısmında kablo gibi bir şeyler var. Bu panelci bile değil. <laughs> Çok yalan gülüyor bu arada. Aa,
iPhone dönüştürücü işte. Kablo ara kablo.
Taksana.
Bak,
O nasıl bir şey ya kanka?
Kimi neye dönüşür? Dört kola mört kola dönüşürüz. Dur başımızı inşallah.
Oğlum takma lan virüs bir şey vardı.
Oğlum 19 liraya böyle bir şey nasıl yapabiliyorlar?
İşte bak adam
Ben de anlamıyorum ki.
E diyorum size bir saattir.
Aa! Onları kim koydu? Normalde bileğine takıyorsun.
Unutma ama.
Bu da güzel ürün. Laptopumuzda bir hemen deneyelim. Endeavor Lemur gibi hissettim. Ay çok heyecanlı. <laughs> Hadi bakalım şarj olacak mı?
Bakalım cidden oluyor mu?
Hani?
Aha, dur bekle.
Güvenme güvenme.
Ya amını sikeyim bir durun.
Abi ben sana diyorum ki güvenme gençliğine.
Şarj oluyor. Şarj oluyor.
Şarj aleti hiçbir şekilde unutmuyorsunuz hem de havanız
Oğlum 20 nasıl ya bu?
oluyor. Takıyorum güle güle kullan diyoruz Hamza'ya. Ama güzel de duruyor şimdi.
Bence yanlış etiket.
Şöyle durayım bak.
Olabilir.
Bok gibi kanka.
Samimi söylüyorum.
Ver yenisini.
Veriyorum hocam. Bırak ya.
Bu ne lan?
Oyun hamuru çıkıyor, bu insanla dalga geçmektir 15 bin lira. Bunu da anlattırmayın, görmüşsünüzdür oyun hamuru illa.
Ben küçükken bunları yiyordum ha, tatları çok güzel.
Siz yemeyin ama onu da söyle.
Evet siz yemeyin.
Bakın en profesyoneller bile.
Yediği için böyle oldu zaten. Beyni oyun hamuruna döndü.
Ben 1 veriyorum.
Ben de bir veriyorum. Çok boş bir şey.
Ama.
Gel gel gel.
Ama evet kapağı var.
Kapağı bastırdım.
Hop.
Araba.
Bu mesela max 10 liradır.
Bu hatta bedelsiz. Herhangi bir kırtasiye abi şunu alıyorum desen ya O yüzden hiç konuşmuyoruz bile.
al.
Sıradakine geçelim. Bu ne? Bardak yani direkt anlaşılır. Ama İçinde çiçek var.
Kristal bardak.
Su içi adam diyecek ki
Cennet gibi yani.
Nasıl ya? Adam bunu bardağın içinde sanıyor. Şaka bardağı. Koyalım suyumuzu. Yok dediğim gibi olmuyormuş. İçinde gibi gözükmüyor. Çok boş bir bardak.
Lan içme lan, içme lan.
Tatlı bir şey var.
Bir de çok az. Haznesi çok az ya.
Bir de şeşbeş olursun kanka abi goğutlara baka bak. Adamı şeşbeş eder. O yüzden ben bu bardağı.
Kanka. Her video amına koyayım bana bir temizlik şeyi çıkarmasan olmaz mı ya? Bir ya.
Sen benim Karım mısın altımdaki üstümdeki. Tamam.
Ben senin anan mıyım? Üstündeki adam mıyım?
Ama kaşındım. Bunu ben istedim. Oğlum çekilişle veresin. <laughs> Sıradakini alalım lütfen.
Oho.
Şunu alalım, terbiyesizlik yapma.
Sen küstahlık yapmaya geldin buraya.
Bu neyle? Daha güzeli diye büyük ihtimal içince kör olacağım.
10 numara mı?
18 yaşında değil. Arabam binek değil, Mazda.
Hamile değil.
O zaman bunu çok sevgili şargozcu dostumuz Reçkol'e hediye edelim bir dahaki.
Etmeyelim, ayıp.
Hayır.
Adamın yüzüne bakalım.
Yapma kanka, yapma ya.
Dur ya, kafasını kır.
Hayır hayır, boş olsa kır.
Tabii ki siz asla içmiyorsunuz, biz de içmeyeceğiz. Böyle koyacağız. Dediğin gibi Reçkol'e veririz onu.
Ben demedim ki.
Kim dedi? Sen mi? Sıradaki.
Bu ne kanka?
Kanka bu
Kanka 15 bin lira kutunun içinden bu mu çıkıyor gerçekten ya? Oğlum bunlar nereden alıyor bunları amına koyayım ya?
Şu an keyifle yiyeceğim bir şey.
Yavaş sana amına koyayım, benden alan mı?
Bakkaldan alıp koymuşlar ama bu da 50 lira var. Sıradakini alalım. 35 liraymış. Bunun da yazıyor üstünde. Dolandırılıyorsam bile farkında olmamam lazım. Fosforlu tavan süsü bunlar da odanıza yapıştırıyorsunuz. Hatta açalım, buraya yapıştıralım.
Bu video bence kurgu.
Kurgu.
Kanka şu yalandan şaşırmayın.
Hayır ya.
Ben şimdi buna güzel bir şey yapacağım. Bunu böyle yapıştırdım.
Pardon.
Allah.
Yeni kameraya alışamadım.
Hala Seyyidine Muhammed ya. Harbi in the world. Oo. Işığı kapat.
Perdeleri çek.
Hani?
Bekle be abi.
Hani oğlum?
Gelecek, yana yana gel.
35 liraya da bu olurdu işte. Gene kazıklar. Ne olur adam gibi bir ürün yok mu? Çek başka çek.
Geliyor. Geliyor. Geldi.
Ne ya?
Oğlum Mertcan'ın bu yeni kamerasında ben bir fark göremiyorum.
8 Ultra Plus diye bir saat.
Niye böyle? Aha.
Apple Watch'un çakması büyük ihtimal ama kaliteli de olabilir.
Aynen aynen.
Abi bir güzel.
Bu güzel
Bayağı ağır. Saatimizin gövdesini bir
Sejon'un aldı lan bu.
Oy. <laughs> Ben yapmadım.
Kanka.
Oğlum ne yapıyorsun sen? Salak mısın da geğiriyorsun?
Ya bak, kameranın
<laughs> Hemen açıyorum ampulü.
Ya sen niye bunlardan çok zorlanıyorsun ya?
Çünkü Japon'la yapıştırıyorlar. Japone kollar açılır.
Göğüsler
yana saçılır.
Bunu kime hediye edeyim?
Bana.
Doğum günü.
Evet.
5 tane hediyeyi bay geçti. Bunu da verme ama.
Kanka
Doğum kim alır doğum günü ya?
Bekir'in hakkıdır aga.
Doğum günü olduğu için onu opsiyonladım bunu. Hayırlı uğurlu olsun.
Eyvallah, Bataryası mı bitti?
Al bakalım.
Yalanma. Ne yapıyorsun sen?
Sen ne yapıyorsun lan?
Verdi benim de elime kamerayı oğlum da alsana şunu evde açar. Ben bir de akıllı saatlere karşıyım arkadaşlar. Takacaksan Rolex ya da her gün çıkarıp şarja takacağım onu. Ne için saat göster. Güneşten bakarım daha kolay ama şunu şöyle koyarım. Kaç puan verdiniz?
Ben 8 verdim.
8 verdim.
Tamam ben 5 devam.
Ne lan?
Lazımdı. Avizemiz yoktu. Büyük ihtimal ikinci el. Burayı kemirdiniz mi amına koyayım ya?
Harbi lan oğlum bu ne?
Oğlum gönderiyorsunuz var adam. Tetanoz olacağız buraya niye böyle? Buna da 0 verip direkt geçiyorum. Sıradaki.
Kanka gelen şeyler.
Hayır, başka bir şey. Abi bak 15 bin liram gitti. Bu yenir ama şekerim düşmüş.
Ya ama şimdilik yenir kanka bu ya.
<laughs> Ne zaman yemek?
Yarın.
Nasıl ya?
Yarın yerim.
Kanka sıradaki ürünü versenize.
İbine bak. O ne?
Bu ne lan?
Lan Hızır diye bir adam satıyordu bunu. Şey macun. Şahı Merdan diye bir bitkisel.
Oo Şahmerdan. Bu beyzbol sopası gibi yapıyor.
O ne demek
Ne yapıyor?
Macun arkadaşlar. Mersin'de üretilen bir şeye ne kadar güvenirsin?
Macunun kaynağı Mersin biliyor musunuz siz?
Mesir macun kaynağı Manisa oğlum.
Mesir değil, dalga macun. Kokusuna bak lan pekmez. Yememiz şart oldu. İlaç, bildiğin ilaç. Oo, donuma patlayacağım. Furkan'ıma hediye etmek istiyorum.
Neden bana?
<laughs> En yaşlımız sensin.
Caner kardeşimle bunu ortaklaşa götüreceğim.
Süper, alkış. Ekmek bana var. Bu arada 10 veriyorum, en azından işlevi var.
Tabii,
Deneyeceğiz bakalım olacak mı? Onu da yoruma yazarız. Biz yoruma geliyoruz. Tekli spiral lamba diye bir şey. İlk kez gördüm. Hiç ders çalışmışlığım yok. Herhalde o... Lan niye itiyorsun beni oğlum?
Kanka bize seker diye.
Sektireceksin amına.
Bana
Lan ya bana sap.
Nasıl savuruyor ya?
Kanka açayım mı?
Cinnet anı. Tamam al bunu çıkar. Nasıl yaparsanız öyle kalıyor. Koyuyorsunuz.
Mesela böyle de olur. Kitap mesela kitap okuyorum.
Aa bunu ben alayım ya. Harbi bu bana lazım bak.
Olmaz be abi. Elde kalan çer çöpü koymuşlar.
Evet.
Çok kötü bir ürün. Kimsenin işine yaramaz. Afrika'ya yollasam bunu ananı avradına küfürler yani.
Ver kutsalı.
Oo. Notebook computer cooling.
Yanlış okudun. Orospu çocuğu neyi yanlış?
Bu ne biliyor musun? Laptopun altına seriyorsun, soğuyor. İçine de not koymuşlar, hemen açıyorum. Ve böyle bir şeye ihtiyacımız vardı. O bacakları çocuğun esmerleşti.
Evet. Notu al sen okurken biz açalım.
Sevgili Meto.
Bu sana son mektubu.
Soğutucu minder, araba, telefon, bilgisayar, züccaciye yazmış. Neler olduğunu ben anlamadım.
Buyurun.
Buzluğa attığınızda donuk bir şekilde çıkıyor altına. Kanka herhangi bir şey buzluğa atıp o zaman <laughs> laptopun altına koyabilirim.
Evet, buz koyalım.
Islanır ya.
Tamam bezi buzluğa atarım.
Bez koyalım.
Bez ıslanacak.
2, 3, 4, 5 bez koyalım. 6 bez koyalım.
Hepsi nemlenecek.
Buzu havluya sarıp koyalım. Kutusundan belliydi. Sararmış o plastik sigara dumanından. <laughs> Dükkanda sigara içe içe. Kimseye satamamışlar bunu, bize patladı. Bir de çok kanserojen bir his vermiyor mu? Sanki hani bacağıma koysam kanser olabilir. Bunu da atıyoruz. Umarım daha güzel şeyler vardır. Kanka küllük ne? Adam zaten küllük imalatçısı değil mi?
İlk hedefimiz küllük yapmak.
Kokusuz küllük vermişler. Cidden kokmuyor. Kullanışlı tamam ama önemli olan bu değil.
Ne?
15.000 TL. Kanka canım sıkıldı.
Canımı sıkıyorlar ya.
Bu ne?
Limon kokulu mum.
Mum lan o.
Bir kokla bakayım.
Oğlum bu harbi 15 bin liraysa rezalet amına koyayım ya.
Limon var. Ama bir koku da yaymadı.
Tadım kaçtı.
El yapımı olması neyi değiştiriyor onu da anlamadım. Delireceğim. Orada en az 1 milyon ürün daha olması lazım ki benim 15... Ne o? Üstünde H2O yazan bir suluk var. Anal puluk çıksa canım daha az sıkar. Kanka cam kavanoz. Yani şey bile değil. Metal termos bile değil.
Kanka kırma artık bir şeyleri.
Bu ne kanka?
Bu nasıl sıcaktır? Terden alın yazım silin. Allah belanızı ver. Hep mi beni bulur lan?
Ondan ver bana ondan.
Fıçı bira mı koymuşlar?
Adam efkardan içiyor artık.
Mecbur. Lan iç oğlum. Başkasının yanında içme.
Abi ben içmiyorum.
İçeceksin lan.
Üvey baba Halil gibisin amına koyayım.
Ya, ya of ya.
Beşiktaşlı çakmak. Bir tane de sigara ver.
Sen niye gidiyorsun ya?
Harbi amına koyayım, ben niye gidiyorum?
Beni de salmıyor.
İşte bunlar bizi mahvediyor. Maçta da ben Kürşat'a bakıyorum. Kürşat nerede? Baran'a krampon kiralamaya gitmiş. Benim topçum, antrenmanım oldu. Sonra niye şampiyon oldu? Takım tutarız şampiyon olmaz.
Biz severiz, bize bakmaz.
Her sıradaki ürüne.
Oğlum bu ürünü götüne sokarsın ancak kanka. Başka
Aa bu lazımdı oğlum nasıl?
Ya ne ya? Ne lazımdı?
Çin çubukları çıktı. Böyle yemek yiyorsunuz. Hayatımda hiç yemedim. Sen kesin bunu da biliyorsun. Onu tut ye mesela.
Şöyle mesela aldım.
Oğlum abi bir tutabil. Ben tutabileceğim mi?
Ben de deneyeyim o zaman. Herkes deneyeyim. Sen de dene.
Ya adam fırlattı ama.
Abi bu kutu Çin'den mi geldi?
Ananın amından
Bak.
Kardeşim ben sürekli bununla yiyorum noodle'u falan bu chopstick'le.
Ya nerede yiyorsun ama? Biz niye görmedik?
Dur oğlum bekle.
Ya Allah belanı ver.
Kafam da iyi oldu ama. Ya
Ananı sikerim seni.
Anasını sikeyim. Yapma yapma.
Şaka maka nasıl tutulur ben gösteriyorum. Çakıstıracaksın. Dur oğlum çok sıkıntı ya. Heh tamam.
Benim ama elinle ya daha iyi amına.
Eller nasıl Abi.
Eller titriyor. Kanka bu ne? Oğlum bu ne?
Parayı bana versen ben daha güzel şeyler toplarım.
Onu giymeyeyim ya.
Siyah çorap. Hayır.
Ama koklarım.
Ay ay
ay. Kim yalayacak bizim ayakları?
Ya bu ne amına koyayım, bu ne ya?
Yapma yapma.
Ne diyor ya? Sen de bunu giy. Kusura bakmayın ben bunu giymek zorundayım.
Biz de keyif almıyoruz.
Benim biram nerede lan? <laughs> Bu şekilde bir anahtarlık geldi. İlk kez bu kadar pahalı bir kutu aldık ve ilk kez bu kadar kötü şeyler. 2000 liralık kutudan bile neler neler. Ona güvenerek aldık. Bak.
Abi biliyorsun ben bir kadınım abi.
Bir anahtarlık daha var. Böyle yaylı çekiyorsunuz. Galiba bu parmak çalışıyor.
Olabilir.
Ya kendimizi kandırıyoruz.
Son olarak bu var.
Başka hiçbir şey yok mu?
Vallahi.
Yok bitti.
O bir şey var endikte, ne o? Kanka ben bunu 15.000 lira mı verdim?
Dilber evin barkın yok mu? Hep aklımda duruyorsun.
Hocam güzel de arkadaşlar ben buradan bir Mertcan Bahar eleştirisi yapmak istiyorum. Sayın Mertcan Bahar.
Oo.
Videolarını severim. Eğleniyorum da. Ama son zamanlarda bir performans düşüklüğü yakaladım sende Mertcan Bahar. Bu sen değilsin. Bu sen değilsin Mertcan Bahar. Onu söyleyeyim dostum. Kendine çeki düzen ver. Beni daha çok güldür. Böyle olmaz. Beni eğlendireceksin bu yayında.
Haklı.
Bu kadar basit abi ya. Allah Allah, adamı deli etmeyin ha. Daha çok video mu? Ya belki o video nasıl derler? Farklı bir döneme gelmiş olabilir de farklı yerlerde videolar istiyoruz.
Adet
Acil, çok hızlı.